Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Ben Yağız, bugün sizlerle birlikte yeni bir video, yeni bir klan, yeni bir oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Kanalın ilk videosu, ilk önceden like at, abone ol, istediğim videolar gelecek. Kanalın ilk videosu arkadaşlar, tanıtacağım size oyunu. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. iki üç dört kişilik oyunu. Eğer bunu iki kişilik, üç dört kişilik oynamak istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, güzel bir oyun. iki üç dört Player Games yazıyor. Siz de yükleyebilirsiniz. Google Play'da ücretsiz oyun var. Arabaya gireceğim. Arabaya gireceğim şu an. Arabada bayağı iyiyim. Hmm, diyebilirim. Yendik. Ben bunları yaptım abi. Yine bunları fark atacağım arkadaşlar. Kanala abone ol, like at, yorum yaz. Ve istediğiniz videolar gelsin. Sadece bunu diyorum arkadaşlar. Telefon ekranı kırık ama sizde gözükür mü bilmiyorum. Ben de telefon ekranı kırık. Üçüncü değişimde. Evet, şu an geçtiler. Aa, ben geçerim onları bak. Son anda kazandım arkadaşlar. Pek konuşmuyorum.
Galiba birinci olamayacağız. Arkadaşlar farkı bayağı kapattık yalnız arkadaşlar yani. Arkadaşlar çok iyi bir geri dönüş yaptım. Bu kadar iyi bir geri dönüş olmaz. Siyah araba biraz zor abi. Biraz zor. Çok zor hatta beyaz araba. Ay siyah araba. Finallerde böyle oluyor. Ben siyah arabayı kolaycacık geçtim. Araba bölümü bitti arkadaşlar. Kupa var kediler arasında. Güzel bölüm. Play Store'dan indirebilirsiniz. Tekrar şey yapıyorum. Kanala abone ol, like at, yorum yaz. Winner. Mavi kazandı. Biz falan kazandık ama. Yeşil kazanamadı. Bunda zaten birinciyim.
Oha, mavi çok geride kaldı. Arkadaşlar. E, yorumlara yazın istediğiniz videoyu çekeyim. Roblox, Brawl Stars.
Serbest bırakılmasıydı. Serbest bırakılması için neden
Evet, sumo dövüşü.
Çocuğuna
Ben kazandım.
Çıkmasaydı bir anda alevlerin arasında kalacaktı. Tecrübesi ve soğukkanlılığı sayesinde o araçtan saniyelerde kurtuldu. Arkadaşlar arabam yandı.
Arkadaşı galiba hatalı. Biz bunda sonuncu olacağız. Şeyimiz var.
Aracıyla seyir halindeyken aracın içinde gördüğü dumanlar birazdan başına geleceklerin habercisiydi.
Kupayı biz kazanacağız yani.
Böyle gördüğüm an arabanın yanacağını anladım açıkçası. Seyir halindeydi, klimadan bir an duman çıktığını fark etti. Soğukkanlılığını koruyarak aracından indi, uzaktan izlemeye başladı ve saniyeler sonra patladı, yanmaya başladı.
Evet, çok kolay. Yendim hepsini.
Güvenli bir yer aradım. Hani insanların olmadığı bir nokta aradım. Kimse yoktu o an orada. Kendini dışarı attı. on yıldır kullandığı emektar arabasının
Evet arkadaşlar.
Tamamen yandı araba yani. Mikrofonum yandı, kamera yandı.
Kupayı kazandık. Şimdi kuş oynayalım.
Onlar
Size bütün oyunları göstereceğim yani. beş tane kuş video.
tehlikeli. O aracın içinde
Ben bu görevleri yaptım.
Her sabah oğlumu ben okula götürüyorum. Bu sabah götürmedim yani.
Olmadı.
İtfaiye olay
beşte beş yapmamız gerek.
emektarın tek otomobilinden geriye koca bir demir yığını kaldı.
Evet, birinciyi vurduk. Bir de bir. İşte gösteriyor kuş oyunu. İndirebilirsiniz. Size bazı bu görevi yapan adam.
Ama o başka yollardaydı.
Bu siz
Yanını saran alevlerden kurtulmak için
<laughs>
Herkes korktu ama neyse ki korkulan olmadı.
Hadi be abi ya.
Hastaneye sağlık buldular. Kadın hastaneye kaldırıldı. Onların arasında kalan kızını da yine komşuları kurtardı. İtfaiye
Gol arkadaşlar. Çok az saniye kaldı. Gol attık. Aman sakın gol yemeyelim.
Ama salonda da sağlam hiçbir şey kalmadı. Kanepeler, televizyon.
Yeah. Evet, madalya bizim.
Götürdüler. Çok şükür ama dışarıda kaldık. Evsiz durumdayız. Mağdur olduk.
Biraz da tank yapayım. Büyük tanktayım. Evet, öldük tankı da. Evet, öldük maalesef. At yarışında kötüyüm ya.
Sürenler mahallede bu kez ateşi dağıtmaya dönüştü.
Evet. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Oyunu indirin, siz de görün neler var neler yok diye. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoyu bekleyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.